Bu tarafa Onurlu. Buradan gel.
Gördüğünüz gibi büyüleyici manzarasıyla keşfedilmeyi bekliyor.
Buraya, bu güzel bölgemize, bu köyümüze ilk kez geliyorum. Gerçekten de şaşırdım. Şaşırma sebebim şu, bizim bu bölgemizde genelde dağlarımız ağaç bakımından, yeşillik bakımından, suyun azlığından dolayı çıplak. Böyle yere geldiğinde birden insan öyle yeşillikleri, güzellikleri, suyu, suyun içinde balıkları görünce gerçekten güzel bir psikolojiye, güzel bir havaya bürünüyor. Şahsen gayet beğendim. Değişik bir hava. Bu sıcaklarda bölgemizin biliyorsunuz Güneydoğumuz Anadolu'nun birçok ili gibi sıcak bir bölge. Özellikle yazları 40 derecenin üzerine çıkıyor. Böyle suyun olduğu, serin havanın olduğu, yeşilliklerin ortası, su şırıltısının olduğu bir alanı bulmak, oturmak, sohbet etmek. En azından o sıcağın verdiği o ağırlıktan kurtulmaya çalışmak, bir nevi bir nebze olsun rahatlamak gerçekten güzel bir şey. Tahtlar arasında ben dikkat ediyorum. Bayağı bir mesafe de var. Yani dikkat etmiş ona.
Ayaklarını uzat aşağı.
Korkuyorum.
Ayaklarını aşağı uzat.
Korkuyorum baba, bir sürü balık var.
Ayaklarını uzat aşağı.
Değmiyor ki.
Burası Kızıltepe'nin bilinmeyen bir yeri. Yani insanlar genelde burayı bilmiyor. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Havası çok güzel. Yani Kızıltepe'nin sıcağından sonra burası suyun varlığıyla kendini hissettiriyor. Yani bayağı serin. Hafta sonları gelirseniz burası tıklım tıklım oluyor. Yani.
Nasıl Karadeniz'de hep yeşillik şeydir. Mardin Kızıltepe burası, yani Mardin Kızıltepe için bir şanstır yeşillik bakımından, doğasıyla, suyuyla, serinliğiyle. Biz bir örnek olduk bu vadiye. Nerede baksan 6-7 tane tesisimiz daha açıldı. Bir örnek olduğumuz için de kendimizle iftihar diyoruz yani. Müşterilerimizi önlemimizi aldık. Yani işte pet bardak, pete çevirdik. Dezenfekte yapıyoruz yani ikide bir. Mesela buradaki sosyal mesafeye dikkate alınarak tahtalar arasındaki genişliği, uzaklığı da hesaba katarak, yalnız söylediğim gibi yani mesela milletin buraya gelse oksijen deposu olduğu için, biliyorsunuz da burası oksijen deposu olduğu için açık alandır. Açık alan da kapalı alana nazaran bu hastalık için daha iyidir.
Kızıltepe Ovası'nda bu sıcakta takılacak pek fazla yer yok. Yani buraya geliyoruz. Havuz, serinlik.
Yazın serinlemek için dağların arasından inen bu mükemmelliği kaçırmak istemeyiz. Herkesi buraya bekliyoruz. Burası keşfedilmesi gereken güzel bir yerdir. Biz burayı keşfettik. Umarım herkes keşfeder.
Korkma lan.
Allah bana hayırlı.